Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle üçgenler konusunun alt konu başlığı olan dik üçgenler konusunun üçüncü örnek video soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayacak olduğumuzda yanında verilen şekle göre x'i bulalım. Buraya bakacak olduğumuzda A D C üçgeni bir dik üçgen olduğunu ve aynı zamanda A B D üçgeni bir dik üçgen olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Biz A D yüksekliğini, dikliğini bulursak aslında x'i buradan bulabiliriz. A D dikliğimiz y olduğunu buradan isterseniz Pisagor bağıntısını kullanarak iki dik kenarın karesinin toplamı, yani y'nin karesi artı yirminin karesi eşittir yirmi beşin karesi, yani hipotenüsün karesini kullanarak y'yi buradan bulabiliriz. Fakat ben ikinci yöntemden hemen aklıma özel üçgen geliyor arkadaşlar. üç, dört, beş özel üçgeni geliyor. Kenarları yazacak olduğumda y, yirmi, yirmi beş. Bakıyorum hipotenüsümüz yukarıda üç, dört, beş üçgende beş. Y yirmi, yirmi beş üçgende ise yirmi beş olduğunu görüyorum. Arada beş kat var arkadaşlar. dördün de beş katı yirmi. üçün beş katı ne yapar? on beş. Demek ki y buradan on beş diyebilirim. Buradan bulmaya kalksak bile yine y'yi biz ne bulacağız arkadaşlar? on beş. Daha sonra A D C üçgene baktığımızda kenarlara bakıyorum. Kenarım sekiz, kenarım on beş, hipotenüsüm ise x. Aklıma sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni geliyor ve x'in buradan on yedi olduğunu söyleyebilirim. İkinci sorumuza geçecek olduğumuzda yanında verilen şekle göre x'i bulalım. Buraya baktığımızda A B C üçgeni bir dik üçgen. A B C üçgenin hipotenüsü A C D üçgenin aslında dik kenarı ne olduğunu görüyorum. üç, dört. İsterseniz buraya y deyin arkadaşlar. Y'yi A C kenarı y dersek y'yi bulabiliriz. İki dik kenar karesinin toplamı, yani üçün karesi ile dördün karesinin toplamı, üçün karesi ile dördün karesinin toplamı hipotenüsün karesi eşittir. Veya aklımıza hemen ne geliyor arkadaşlar? üç, dört, beş özel üçgeni. üç var dik kenar, dört var dik kenar, hipotenüsümüz beş olması lazım. Bu da demek x parçamız beş. Daha sonra A C D üçgene baktığımızda kenarlara bakıyoruz. Pisagor bağıntısını kullanarak da bunu çözebiliriz arkadaşlar. Burası dik kenarımız artık beş oldu. beşin karesi artı diğer dik kenarımız x, x'in karesi eşittir hipotenüs on üçün karesinde x'i buradan bulabiliriz. Veya aklımıza hemen beş, on iki, on üç özel üçgeni gelir. Hipotenüsü yakalamaya çalışıyorum. on üçten yakalamaya çalıştım arkadaşlar. beşimiz dik kenar, on üç hipotenüs, on iki ise öteki dik kenar. Yani x buradan on iki diyebiliriz. Buradan formülden de x'in on iki olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani x'imiz on iki. Üçüncü soruya geçecek olduğumuzda yanında verilen şekle göre x'i bulalım.
Buraya bakacak olduğumda A B C D üçgen, A B C D dörtgen olduğunu görüyoruz ve burada B ve D kenarının diklik yani doksan derece olduğunu biliyoruz. Bu diklikleri bozmadan dik üçgenleri meydana getirmeye çalışacağız. A ile C kenarı birleştirdiğimizde iki tane çıkıyor arkadaşlar, dik üçgen çıkıyor. Biz burada A D C üçgeninde hipotenüsü bulursak aslında A B C üçgeninde bilinmeyen yani x'i bulabiliriz. A C kenarı y dersem y eşittir soru işareti y'yi bulmaya başlar çalışırsam. Hemen kenarları yazıyorum. İsterseniz Pisagor bağıntısından da bulabilirsiniz. İki dik kenar karesinin toplamı yani on beşin karesi ile yirminin karesinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir diyebilirsiniz. Veya hemen aklınıza kenarları alt alt yan yana yazacak olduğumuzda on beş, yirmi ve hipotenüsümüz y. Hemen aklıma üç, dört, beş özel üçgenimiz geliyor arkadaşlar. üçün beş katı, dördün beş katı, beşin beş katı ne yapar arkadaşlar? yirmi beş. Demek ki y'ye biz yirmi beş santim diyebiliriz. Daha sonra A B C dik üçgene baktığımızda kenarları yazacak olduğumuzda yedi, x ve hipotenüsümüz yirmi beş. Hemen düşünüyoruz. Özel üçgenleri düşünüyoruz arkadaşlar. Aklımıza ne geliyor? yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni geliyor. Demek ki yediler burada. yirmi beş hipotenüs. O zaman eksik parçanın iki dik kenarında olması lazım. yirmi dört diyebilirim. Veya Pisagor bağıntısından da bulabilirim. İki dik kenar karesi toplamı yani yedinin karesi ile öteki dik kenarımız x. X'in karesinin toplamı eşittir. Hipotenüsümüz yirmi beş, yirmi beşin karesini eşittir derseniz bile x'i burada ne bulacaksınız yine arkadaşlar? yirmi dört olarak bulacaksınız. Dördüncü sorumuza geçecek olduğumuzda yandaki şekle göre boyalı bölgenin alanını bulalım. Boyalı bölge arkadaşlar alan A D C'yi bana soruyor. Bu bir üçgendir. Üçgen nasıl bunun alanı arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik yani H'ın yarısıdır arkadaşlar. Şimdi buraya bakacak olduğum tabanımız var ama eksik olan ne? Yüksekliğimiz. Bu üçgenin yüksekliği bu üçgenin yüksekliği aynı zamanda A B C dik kenarı olan A B C dik üçgenin A B dik kenarı diyebiliriz aslında arkadaşlar. O halde biz A B kenarı bulmaya çalışalım. Şimdi bakacak olduğumuzda A B C dik üçgene bakacak olduğumuzda A B C dik üçgenine B C uzunluğunun on iki olduğunu, A C uzunluğunun hipotenüsün yirmi olduğunu geliyor. Ee, hemen aklıma çağrışım yapmaya çalışıyoruz. üç, dört, beş özel üçgenimiz var. Hipotenüsümüz dört katı olduğunu görüyoruz. üçün de dört katı on iki, dördün dört katı ne yapar? on altı. O zaman A B on altı diyebilirim arkadaşlar. Geri eksik kalan parçaya. Veya buraya bilinmeyen olarak y dersem arkadaşlar Pisagor bağıntısını bulabilirim. Yani dik kenarların karesinin toplamı y'nin karesi artı on ikinin karesi eşittir hipotenüs yani yirminin karesi eşitleyerek de y'nin buradan on altı olduğunu bulabiliriz. Daha sonra tabanımız neydi arkadaşlar? Taban altı. Yüksekliğimiz ne? on altının yarısı. on altı bölü iki. on altıyı ikiye böldüm. sekiz kere var. altı kere sekiz ne yapar? kırk sekiz santimetre kare diyebilirim alanı için. Alan kırk sekiz santimetre kare. Beşinci sorumuza geçecek olduğumuzda yanında verilen şekle göre x'i bulalım.
Buraya bakacak olduğumuzda A B C dik üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum. Ve B C kenarı on iki santim, C D kenarı ise dokuz santim, A D kenarı eşittir x, x eşittir soru işareti. A B C ikizkenar üçgen olduğundan dolayı ikizkenar A kenarından B C kenarı çekeceğim uzunluk dik olacak ve tabanı iki eşit parça, yani kenar ortay olacaktır arkadaşlar. Bunu sağlayan özellik ikizkenarlığından kaynaklanıyor üçgenin. altı, altı ile ayrılır. Daha sonra inilen noktada E noktası olsun arkadaşlar. A B E özel üçgene baktığımızda arkadaşlar, dik üçgene baktığımızda kenarlara bakıyorum. altı, burası Y, hipotenüsümüz on. altı, Y, on diyorum arkadaşlar. Hemen aklıma üç, dört, beş özel üçgeni geliyor arkadaşlar. üç, dört, beş özel üçgenin katı olduğunu görüyorum. beşin iki katı on, üçün iki katı altı, dördün iki katı ne yapar arkadaşlar? sekiz. Demek ki y'miz sekiz. Pisagor bağıntısından da y'yi bulabilirsiniz arkadaşlar. İki dik kenar karesinin toplamı, yani y'nin karesi artı altının karesi eşittir onun karesini derseniz bile y'ni burada ne olarak bulacaksınız? sekiz olarak bulacaksınız. Daha sonra arkadaşlar A E D üçgene baktığımızda, A E D özel dik üçgenine baktığımızda arkadaşlar, dik üçgenine baktığımızda burası altı, burası dokuz, komple on beş santim olduğunu görüyorum. Dik kenarın biri sekiz, biri on beş. O zaman hipotenüsümüz ne olur arkadaşlar? Özel dik üçgen aklımıza geliyor. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni geliyor. X de biz buradan on yedi diyebiliriz. Veya iki dik kenar karesinin toplamı, yani sekizin karesi artı on beşin karesi eşittir hipotenüsün karesi eşittir diyebiliriz. Yani x'in karesi eşittir dersek bile biz x'i buradan ne bulacağız arkadaşlar? on yedi santim olarak bulabiliriz arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçecek olduğumuzda yanında verilen şekilde A B dokuz santim, C D üç santim ve B C on altı santim olduğuna göre A D'yi bulalım. Şimdi buraya bakacak olduğumuzda A D dediği arkadaş şu uzunluğu bize soruyor. Şu maviyle çizdiğim yeri soruyor arkadaşlar uzunluk olarak. Ve B C uzunluğu bana ne vermiş arkadaşlar? Yataydaki uzunluğu bana on altı santim olarak söylemiş. Peki ben buradan A D'yi nasıl bulacağım? Arkadaşlar dik üçgeni yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Şu C D kenarını karşıya uzatacağız arkadaşlar. Yani bir dikdörtgen oluşturmaya çalışacağız. Elini de aşağı indirdiğimizde bu dikdörtgen meydana geldi. Burası üç santim ise burada üç santim arkadaşlar. B, burada E noktası diyelim. B C kenar uzunluğu on altı santim ise burada on altı santim diyebilirim. Ve burada bir dik üçgen elde ettim. Dik üçgenin ismi A E D dik üçgendir arkadaşlar. A E uzunluğuna bakacak olduğumu A E uzunluğuna dokuz, üç daha on iki santim.
Ama bakın E D uzunluğu on altı santim. Özel üçgenler geliyor aklıma. Hemen hangi üçgen geliyor arkadaşlar? üç, dört, beş özel üçgeni geliyor. Kenar uzunluklarını yazacak olduğumda A D'de x dersek on iki, on altı ve x. üçün dört katı on iki, dördün dört katı on altı, beşin dört katı ne yapar arkadaşlar? yirmi. Yani x buradan yirmi diyebiliriz uzunluğa, A D uzunluğuna. Ya fakat Pisagor bağıntısını kullanarak da bulabiliriz. İki dik kenarın karesinin toplamı. Yani on ikinin karesi artı on altının karesi eşittir. X'in karesine desek bile x'i burada ne bulacağız arkadaşlar? yirmi olarak bulacağız. Yedinci sorumuza geçecek olduğumuzda yandaki verilen şekle göre x'i bulalım. Şimdi ilk önce A B C üçgeni var arkadaşlar. A B C üçgeninin hipotenüsü A C D üçgenin dik kenarı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve buradan en çok verinin olduğu, az verinin olduğu yere doğru ilerlemem lazım. Çok veriden az veriye doğru. Şimdi A B C üçgeni daha çok sayısal veri olduğundan dolayı buradan başlarım. üç, dört, burada y dersem Pisagor bağıntısından y'nin beş olduğunu veya hemen aklıma ne gelir arkadaşlar? üç, dört, beş özel üçgeninden hipotenüsün beş olduğunu söyleyebilirim. Yani A C uzunluğu ne oldu arkadaşlar? Burası beş santim. Daha sonra A C D üçgeninde Pisagor bağıntısını uygulayarak bulabilirim. Neden Pisagor bağıntısı uygulayacağım? Çünkü beş ile altı bakıyorum arkadaşlar, sayılar arasında özel bir üçgen yok. Pisagor bağıntısını kullanmam lazım. İki dik kenarın karesinin toplamı, yani beşin karesi artı altının karesi eşittir hipotenüsün karesi. beşin karesi yirmi beş, altının karesi ne yapar arkadaşlar? otuz altı eşittir x'in karesi. beş, altı daha on bir elde var bir. iki, üç daha beş, bir elde var altmış bir eşittir x kare. Bana x lazım ama ben x kareyi buldum. Her tarafı ne yaparım? Karekök içerisine alırım arkadaşlar. X karenin karesi gider, kökü götür dışarı, x diye dışarı çıkar. altmış bir asal sayı olduğundan dolayı kök içerisinde kalır arkadaşlar. Unutmayın çünkü çarpanları yok. X buradan kök altmış bir olarak söyleyebiliriz. Şimdi koordinatlı soruya geçecek olduğumuzda yandaki dik koordinat sisteminde D noktası bire üç, E noktası altıya sıfır ve A B C'de bir kare olmak üzere C E. Yani şuradaki x dersek x eşittir soru işareti diyebiliriz. D noktasının koordinatları bire üç. Yani x'i bir, yani şurası bir birim. Yüksekliği ise üç birim olduğunu. Zaten birimleri sayacak olursak bir, iki, üç birim. Yanına sayacak olursak bir birim olduğunu görüyorum. Ve buradan arkadaşlar şuradan şuraya üç birim olduğunu, yani burada bir karenin kenar uzunluğu olduğunu. Yani demek ki karenin kenar uzunluğu üç birim. O zaman A B arasında üç birim ise o zaman B'nin koordinatı nedir arkadaşlar? Y'si sıfır, x'i burası bir'de üç daha ekledik. dörde sıfır oldu arkadaşlar. Unutmayalım.
Şimdi C'nin koordinatını buradan bulabiliriz. Ordinatımız değişmiyor. Ordinatımız y'miz üç. X'imiz ise B'nin x'i ile aynıdır. Yani dörttür diyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra buraya bırakacak olduğumuz N'nin koordinatını da bana veriyor. altıya sıfır. Daha sonra düzenleme yapacak olduğumuzda burada dörde sıfır, buraya altıya sıfır. Yani arasında iki birim olduğunu biliyorum. Yüksekliğin ise üç birim olduğunu biliyorum. Burada Pisagor bağıntısını kullanarak x'i bulabilirim. Veya zaten e, bu bilgileri bana vermese bile birimler arasını sayarak da x'i bulabilirim arkadaşlar. İki dik kenarın karesinin toplamı eşittir hipotenüsü yani x'in karesi. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz eşittir x kare. dört dokuz da on üç yapar. on üç eşittir x kare. Her tarafı ne yaparım? Karekök içerisine alırım arkadaşlar. X karenin karesi kökü götür. Dışarı x olarak dışarı çıktı. on üç asal sayı olduğundan dolayı kök dışarısına çıkamadı. Demek ki x'imiz burada C E uzunluğu kök on üç birim olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. dokuzuncu sorumuza geçecek olduğumuzda uzunlukları yüz elli santim. Burası yüz elli santim, şurası da yüz elli santim. Olan iki özdeş metal borunun aralarındaki mesafe yüz yirmi santim. Metal borulardan biri diğerinin üzerine devrilirse, evet devrilmiş arkadaşlar. Boruların uç noktaları arasındaki mesafe kaç santim? Yani şuradaki uç noktalar arasındaki mesafe x demiş. X eşittir soru işareti. Ve biz bu borular arasındaki mesafenin yüz yirmi santim olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve bir borunun yüksekliğinin yüz elli santim olduğunu biliyoruz. Peki burada dik üçgen var dersek buranın yüksekliği yani y'yi bulabilir miyiz arkadaşlar? Bulabiliriz. Kenara yazacak olduğumuzda y yüz yirmi, yüz elli. Burada Pisagor bağıntısını kullanmaya kalktığımızda bayağı sayılar büyük, bizi yanlış yöneltebilir arkadaşlar sayılardan dolayı. Ama biz hemen aklımıza ne geliyor arkadaşlar? üç, dört, beş özel üçgeni geliyor. beşin otuz katı yüz elli. dördün otuz katı yüz yirmi. üçün otuz katı ne yapar arkadaşlar? doksan. Demek ki y burada nedir arkadaşlar? doksan. Demek ki şu uzunluğa kadar doksandır. E biz biliyoruz ki bu demir metal, metalin uzunluğu yüz elli santimdir. E doksan santim burada olduğuna göre x nedir arkadaşlar? yüz elliden doksanı çıkartarak bulabiliriz. Yani altmış santim diyebiliriz arkadaşlar. Bu arasındaki uç noktalar arasındaki mesafeyi. onuncu sorumuza geçecek olduğumuzda yeterince yüksek bir duvara dayanan beş metrelik merdiven. Evet, beş metre uzunluğunda. Bir ucu duvara doğru iki metre yaklaştırılırsa B ucu duvara doğru iki metre daha yakınlaştırılmasını istiyorum. C ucu ile A noktası arasındaki mesafe, C ucu ile A noktası arasındaki mesafeyi bana. Şimdi önce A ile B arasındaki mesafeyi arkadaşlar burada dik üçgen var arkadaşlar. Dik üçgen olduğundan dolayı buradaki bulabiliriz arkadaşlar. üç, beş ne üçgeni var arkadaşlar? üç, dört, beş üçgeninden buraya dört metre diyebiliriz. Daha sonra bu merdiven ne yapıyor arkadaşlar? iki metre daha A noktasına yakınlaştırıyor. Demek ki bunu biraz da yukarı doğru kalkacak. Şöyle bir şey olmaya çalışıyor arkadaşlar. Şuraya bir şey oluyor. Burası kaç metre arkadaşlar? iki metre olduğunu biliyor.
Ve merdivenin boyu değişmeyecek. Hala burası beş metre. Ama e, C noktasının yeri değişecek artık. Burayı da bilmiyorum artık. Buraya ne diyorum arkadaşlar? X diyorum. Pisagor bağıntısını kullanarak ben burada X'i bulabilirim. İki dik kenarın karesinin toplamı, yani x kare ile x ile ikinin karesinin toplamı eşittir hipotenüs, yani beşin karesinin toplamına eşittir. X kare artı ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş yaptı. dördü yirmi beşin yanına atacak olduğumuzda x dört olarak geçer. X kare eşittir yirmi beşten dört çıktı yirmi bir. Her tarafın kare kökünü alacak olduğumuz arkadaşlar x karenin karesi kökü götürür, dışarı x diye dışarı çıkar. yirmi birin kök içerisinde kalır. Çünkü tam kare bir sayı olmadığından dolayı. Artı C ucu nereye taşındı arkadaşlar? Buraya taşındı. Aradaki mesafe ne arkadaşlar? Kök yirmi bir metre. Ve C ucuyla noktası arasındaki mesafe ne oldu arkadaşlar? Kök yirmi bir metre oldu. Arasındaki mesafe arttı arkadaşlar. Çünkü kök yirmi bir sayısı dört ile beş arasında. Zaten başlangıçtaki mesafe üç metreydi. Ne oldu? Kök yirmi bire çıktı. Demek ki e, duvara doğru yakınlaştırılınca C noktası biraz daha ne oluyor arkadaşlar? Yükseldiğini görüyoruz. on birinci soruyla devam edecek olduğumuzda dikdörtgen biçiminde bir kağıt şekildeki gibi bir köşesi uzun kenarı üzere gelecek biçimde katlanıyor. Evet, katlandığını görüyoruz arkadaşlar. Buna göre kağıdın alanı kaç santimetre karedir? Buraya bakacak olduğumuzda bu uzunluğun on dört santim olduğunu, yani bir kenarın on dört santim olduğunu. Ve buraya bakacak olduğumuzda bu kağıt doksan derece olduğunu biliyoruz köşe noktasında arkadaşlar. üç, üç santim, dört santim, buraya da arkadaşlar beş santim deriz. Bu kapamadan önceki yer arkadaşlar buraydı arkadaşlar. Demek ki burada da beş santim diyebiliriz. O zaman buraya bakacak olduğumuz, kenara bakacak olduğumuzda beş üç de ne yapar arkadaşlar? sekiz santim. Ve arkadaşlar dikdörtgen alanına geldiğimiz, dikdörtgen alanına geldiğimiz, dikdörtgenin alanına geldiğimizde arkadaşlar alan nedir arkadaşlar? Uzun kenarla kısa kenarın çarpımıdır. Yani on dört çarpı sekiz alanı verecek. on dört çarpı sekiz ne yapar arkadaşlar? yüz on iki santimetre kare yapar. Demek ki bu kağıdın alanı yüz on iki santimetre kare diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bize şu üçgensel bölgenin alanını da bize sorabilir. Peki bu üçgensel alanı nasıl bulacaktır arkadaşlar? Biz bu e, dikdörtgen şeklindeki kağıdın kenar uzunluklarını biliyoruz. Burası on dört, burada sekiz santim. Biz buradan arkadaşlar e, dikdörtgen alanından üçgensel bölgelerin alanlarını çıkartırsak dik üçgen olduğundan dolayı alanı bulmak kolay. İki dik kenarın çarpımı yarısı. Yaparak da bu üçgensel bölgenin alanını bulabiliriz arkadaşlar. on ikinci soruma geçecek olduğumuzda Son sorumuza gelecek olduğumuzda yukarıda uzunlukları on metre ve beş metre olan iki direğin uç noktaları arasında çekilecek gergin bir telin uzunluğu kaç metre? Küçük direk beş metre, büyük direk ise on metre. Ve bu direkler arasında gergin bir tel çekilecektir. Ve bu direkler arasındaki mesafe on iki metre. Verilen bilgiyi kullanmam lazım. Ve direkler yere dik doksan derece. Biz burada e, bu gergin teli, yani x dersek x eşittir soru işareti nedir diye bulmamız lazım. Peki nasıl bulacağız? Küçük direkten karşı tarafa doğru bir diklik çekerek bir dikdörtgen oluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burası beş metresi, burada beş metre. Burası on iki metresi, burada on iki metre diyebiliriz. Öteki direğin komple boyu on metreydi. Burası beş metresi, geri ne kadar arkadaşlar? beş metre. Daha sonra buraya bakacak olduğumda Pisagor bağıntısından kullanılabilir. İki dik kenar karesinin toplamı, yani beşin karesi ile on ikinin karesinin toplamı hipotenüsün karesi eşittir. Yani x'in karesi eşittir diyebilirim. Veya aklıma ne geliyor arkadaşlar? beş var, on iki var. Aklıma beş, on iki, on üç özel üçgeni geliyor. beş ile on iki dik kenar arkadaşlar. O da on üç nedir arkadaşlar? Hipotenüs diyebiliriz. Biz buradan x'i bulmaya kalksak yine x'i ne bulacağız arkadaşlar? on üç metre bulabileceğiz. Demek ki gergin telin uzunluğu on üç metre olması lazımmış diyoruz. Ve soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.